Ne yapıyorsun be sen orada? Kendimi öldüreceğim. Neden? Annem gibi kendimi öldüreceğim. Neden onu söyle. Çünkü annem kendisini benim için intihar etmiş. Lan çıldırma, buraya gelsene be. Lan çığlık, buraya gel. Gelmeyeceğim. Aşkım şurada indir. Bekle. Bir, iki, hayır sakın yapma. İki, üç. Hayır, hayır, gel buraya, gel buraya. Aşkım, aşkım sırası. Çıkın bakayım, çıkın bakayım. Bak ne olur bak. Sen de kendini öldürme ya. Of. An, senin annen seni daha yeni doğurmuştu. Bir gün bile bekleyemedin anne. Bir gün bile bekleyemedi arkadaşlar. Bak çıldırma. Aşkım sıra. Aşkım sıra, aşkım sıra bendeydi, unuttun mu? Unutmadım tabii ki aşkım. Bin hadi. Dur dur. Tık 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 tık. Aa, dur bir dakika. Akşamdı. Evet akşam, anası akşam ölmüştü. Ben gizli gizli kaçmış. Aa, arkadaşım. Hu hu hu. Hayır. Hayır arkadaşlar. Hayır. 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 Ölmüş. Hayır. Çünkü sen kardeşim. Bak kalk ayağa bak, ne olur kalk ayağa bak. Ay göz saçlarım çekil bakayım. Kalk ayağa. Kalk. Kalk ne, ne olur. Ne olur. Ne olur bak ayağa kalk bak. Bak. Akşam hastanenin şu an açık değil. Gündüz olsun ondan sonra atlasaydık. Kalk ayağa.